Bir mandalin, bir portakal.
Sizinkine baktık değil mi? Tamam. Tamam değil mi? Tamam. Maskemizi sürekli yukarıda tutuyoruz. Hiçbir şekilde aşağı indirmiyoruz. Sigara kullanmıyoruz bağlar içerisinde. Hiçbir şekilde. Tamam. Yine müşterilerinizi de uyarırsınız. Sosyal mesafeye dikkat etmeleri konusunda.
Değerli vatandaşlarımız, sağlığınız için lütfen maskenizi takın ve sosyal mesafenize dikkat edin.
Kedi geldi, kedi.
Çoğundu yoktu.
Takmayanları ben taktırıyorum.
Takmayanları siz taktırıyorsunuz.
Ha, biraz önce eldiven kullanmadınız dedim. Seçti seçti biberleri. O eldiven kullanmadınız dedim. Benim başım yedi. Git manavdan al dediler bana. Başım yetini yediler.
Takmıyorlar mı maske?
Maske görmedim. Eldivenlerine karıştırdılar. Ya etmeyin tutmayın desem de bilmiyorum ya.
Bilmiyorum.
Bu insanların yüzünden biz böyleyiz.
Hani şöyle bir durum var. Tamam,
Pandemi süreci var ama esnafı kura çektirdiler.
Aha.
Üç pazar bir yere birleştirdiler abi. Şimdi daha çok yoğunluk oluyor bu sefer. Hani biz diyoruz ki eski pazarımızı açsınlar. Sosyal mesafede tek çift, mesela tek çift, tek çift, bir hafta biri, bir hafta biri açsın. Hem hastalıkla çok en azından iyi kötü insanlar biraz rahat nefes alsınlar. Hani biz hep iç içeyiz yani. Yani iç içeyiz. Üç pazar bir yere soktular şimdi. Salı pazarı dün ana baba günüydü salı pazarı dün ya. Hani ben pazarcıyım, esnafım. Ben pazarın emine gittim ya. Hani çok kalabalık oluyor çok. Hastalık da çok şu anda. Hani hastanede şu an yeri yok. Bu insanlara bu sağlık ne olacak? Sağlık ne olacak şimdi? Tabii bunlar herkes para kazanıyoruz ama nereye kadar para kazanacağız biz? İşte biz para kazanıyoruz, bize sağlığımız gidiyor mesela bizim. Olmuyor yani. Bunu en azından önüne almaları lazım.
Vallahi işte arkadaşın dediği gibi hani aşırı derecede bir kalabalık oluyor, yoğunluk var.
Yoğunluk var. Hani hastalık var.
Aslında bu pazarı var ya gene aynı sistem tek çift yaptıkları zaman var ya hem vatandaş da rahatlar hem esnaf da rahatlar. Hani onun için biraz da dikkat etseler daha güzel olur.
Sağlığımız gidiyor bizim.
Hani bir yandan da esnafı hiç takmıyorlar, onu da söyleyeyim açık ve net.
Sağlığımız gidiyor.